Herkese yeni bir günden günaydın. Ay midem bulanıyor. Tövbe estağfurullah. <laughs> Video açış şeklime bak ya. Herkese yeni bir günden,
Ben elimi oynatıyorum.
yeni bir vlogtan günaydın. Ay bu rengi hiç yakıştıramadım kendime ya. Kız ben siyah takmaya alışmışım da. Oysa ki bunlar benim önceden taktığım şallar yani yeni almadım. Şimdi bakıyorum kendime nasıl böyle rengarenk takmışım diyorum. Gene taktım. Bir şey çıkmış. Hadi çocuğum be. Ne yoldan gittiğim belli, ne şeyden. Güne başladık sevgili takipçi kankalarım. Güne başladık. Şimdi oğlanları... Ay şu gerizekalıyla ben geçen kavga ettiydim ha. Bak gene aynı mal, yemin ederim. Mal mallıktan vazgeçmiyor. Bak gene arabanın üstüne doğru yürüyor yoldan geçerken ya.
Aha Gülşen.
O kim ga?
Bilmiyorum değil.
Neyse. <laughs> Sabah sabah. Çocukları bırakınca şöyle hızlı bir şekilde önce karnımı doyurmak istiyorum. Acayip karnım aç. Normal değil. Öleceğim açlıktan.
Ben de.
Niye diye bir sorun, çünkü ben dün yemek yemedim. Onu fark ettim. <laughs> İnsan yemek yemeyi unutur mu ya? Uf, unutuyorum işte. Aman. Kahvaltı da yapmadıydım ben ha. Öğlen zaten dün bahçelerde uğraşırken hiçbir şey yemedim. Dün resmen sabah 8'de bir kahve içmiştim. Sabah 8'de kahve içtikten sonra işte bir ara Turgut geldi çocukların yanına. Ona çorba koymuştum. O çorba içerken çorba içtim saat 11'de. Ondan sonrası bende yok. Şaka gibi. Ondan sonra çocuklar akşam yemek yerken ben bahçede kahve <laughs> içiyordum. Kahve içtikten sonra saat gece 10 gibi falan böyle bir avuç şey yedim. Çekirdek. Sanki gerek vardı. Hadi Mikail. Öyle. Şimdi eve gidince önce karnımı doyurmak istiyorum. Ondan sonra hemen evleri şöyle güzel bir temizleyeceğim. Bir süpürelim, silelim. Oturma odasının duvarını boyamam lazım. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu Ömer Halis duvara bir şeker gibi bir şeyler fırlatmıştı ya. Kız ben dün duvara şöyle bir bakayım dedim. Allah'ım o bütün böyle benek beneklerin üstünde karınca. Şaka gibi.
Ya o şekerlere karınca geliyor duvara. O yüzden duvarları boyamam lazım ki o şeker şeye gitsin.
Anne.
Oh, estağfurullah.
Anne bak, Bir tane örümcek gelmişti.
Gelir oğlum, bize örümcek de gelir, her şey de gelir.
Bak, bak, bak anne.
Yaz ayındayız. Camımız hep açık, bahçe camı.
Bak örümcek geldi oraya.
<clears throat> Hocam yengem zor hareket ediyor.
Bir
Nasıl o hareket edememezlikle araba sürüyorsun çok merak ediyorum ha.
Ben de.
Ay dur, kadına da bakıyoruz, bakma. <laughs> Bakma. Evet canlarım benim. Öncelikle şurada kısa bir bilgilendirme yapayım. Çocukları okula bırakıp geldikten sonra evdeki işlerimi hallettim. Bir doktora gittim geldim. Her neyse ondan sonra eve geldim. Yattım, dinlendim. Tabii bir ara kalktım, yemek yaptım, çocukları doyurdum vesaire derken akşamı 6 ettim. Saat 6'dan sonrasını şimdi sizler için koyuyorum. Evet canlarım benim. Ben şöyle ışıkların süslenmelerini yaptım. Böyle bu sefer bu tarafa da taktım. Ondan sonra şöyle şuraya taktım. Şunlardan almıştım. Yeşili bir yere konduramadım. Bilmiyorum, belki şuraya bir yere asarım yeşili. Bir tane de yeşilim var. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şunları da alayım şuradan. Şöyle. Çiçek ekimine başlayacağız. What? Ama öncesinden tabii ki şöyle yaparak toprağı bir eşeleyeceğiz yani. Şöyle bir altını, üstünü, dibini. Şimdi, ay vallahi kız gelmiyor. Bak hep şöyle ot şeyleri var ya. Ondan sonra böyle böyle yapıp sonra şunları da şöyle yırtıp böyle buralara dağıtacağım. Canlarım benim. Ay kız onun olmadı. Yüzüne yandığımı şöyle yapayım bari. Neyse becereceğim işte, bir şekilde bir şeyler yapacağım ha. Hiç de sevmem bahçeyle uğraşmayı ama yapacak bir şey yok. Bu sefer çiçekleri toprağa dikeceğim. Saksıyla değil. Saksıların hepsini çöpe attım. Yani kötü olan saksıları çöpe atma. Oğlum ne yapıyorsun ya? La sen ne pis bir çocuksun ya. Sen çok pis bir çocuksun.
Ben senin evini yaptım.
Şimdi bakın şunlar şurada. Onları ne yaparım şimdi bilmiyorum ama şuna şey bir tane begonya gibi bir şey alacağım.
Bana öğretmenim bana
Veya başka bir büyük böyle ağaç gibi bir şey. Onu dikeceğim. Şu kapı taraflarına koymayı düşünüyorum. Bunları yeşillikler. Maydanozuydu, diliydi, bilmem nesiydi.
Çalış çalış.
Schnittlauch'uydu. Şuna da bunları öyle yapacağım ve şöyle şuralara koyacağım.
Gelme. Gelme.
Çünkü en çok güneş burası alıyor. Şöyle şuraya sadece şöyle marulumu ekeceğim.
İki de yapıyorum.
Ondan sonra böyle bu kısmı şey yapacağım ya. Yeşillik gibi böyle yapacağım.
Ben yapabilir miyim?
İn aşağı oradan. Buraları böyle yeşilliklerimi yapmaya karar verdim ya. Ha, buraya böyle çiçek koymayacağım. Bu tarafa böyle bu sene yeşillik dikeceğim.
Ben yapabilir miyim?
Bir dakika. Ondan sonra
Ben de şundan yapayım.
he, hadi yap hadi. Yap. Şöyle şöyle. Şöyle.
Oha seninki çok güzel.
Ondan sonra dediğim gibi domates, salatalık falan da alacağım. Onları elleme çocuğum ya. Baktın öyle bir şey var şöyle yap. Allah Allah. İlla pislik çıkartma başıma. Hı. Bakın şöyle şöyle. Toprağın bir altın üstüne getireyim.
Abi burada da var.
Ondan sonra dediğim gibi buraya bu sene yeşillik yapacağım.
Şuraya niye olmaz yaptın?
Allah böyle.
Anne.
Heh.
Buraya bak. Burada da var.
Tamam çocuğum, tamam annem.
Nereye yapacağım ben?
Heh. Boş olan her yerleri yap. Bilye çıkıyor resmen.
Anne daha?
Ne olsun bilyen çıktı içinden.
Bilmiyorum.
Böyle böyle yapayım.
Aa anne.
Ondan sonra
Bu bizim dünya şeyi.
domatesle salatalığı da buraya dikerim.
Anne.
Maydanoz gibi dereydi, tereydi, bilmem neydi.
Anne o bizim aldığımız dünyadan.
Onları da saksılara dikeceğim. Ay var ya bu çok güzel oluyor biliyor musunuz? Vallahi geçen seneden daha çok yaprak verecek.
<laughs> Kumanca.
Of böyle. Neyse bakalım hadi ben şunları bir halledeyim. Bu sefer kendim yapacağım çünkü saçım başım açık. Vallahi hiç başım falan kaplamayacağım.
Hayalet.
En küçük ama tamam tamam yeter yeter. Ta dibine kadar gitmene gerek yok oğlum. Üstlerini alsan yeter anneciğim. En küçük ama en büyük yardımcım. Bakın şimdi bütün çiçekleri diktim. Soğanları bu şekilde 5 santim dibe yazıyordum. Ben 5'ten bir tık daha böyle büyük yaptım. Böyle buralara şunlardan şöyle bir bu rengini yaptım.
Oğlum çok soğuk.
Bir mor yaptım. İşte şurası bordo, burası mor, orası bordo, orası mor. O şekilde devam ettim. En son sıraya da begonyaları yaptım. Küçük begonyalar da almıştım. En son sırada yine iki çeşitli. Yine onları da böyle tek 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 yaptım. Şimdi üzerlerine toprak atacağım. Toprağı açıp efendim çocuğum. Dinlen aşkım, çok yoruldun valla. En son bir de tabii buraları bir süpüreceğim. Ondan sonra da bir kahveyle yine bugünü böyle bir taçlandırırım. Bakın bu arada böyle mumlar aldım buraya. Bunları şimdi yakmayacağım. Tam böyle yaza... Gerçi yakabilirim ya. İçlerini sonra doldurulabilir bunlar. Başka alıp alıp bir tane de orada var. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Gübreli çiçek tohumu aldım. Şöyle. Üstlerini bunlarla doldurmayı planlıyorum. Sonra yetmezse bir daha alırım yarın. Ondan sonra güzel bir de hortumu çektim mi, bir de suladım mı?
Ben yapabilir miyim?
Yap oğlum, hadi o çiçeklerin üstünü doldur. Bak orada.
Nerede?
Ay sakın onu değil, şuradaki. Ha? Güzel yap, güzel at. Heh. Şöyle. Çocuğum be. Azıcık bir kibar ol Ömer Halis.
<laughs>
Bak izin vermem yapmana.
Anne nasıl?
Ha? Doldur öyle.
Geliyor ben.
Şöyle yapalım. Bunları da diktim. Kız çok güzel oldular.
Onlar şu.
Heh, şöyle. Böyle bakalım. Oy bacım yoruldum. Ay Ömer'e şimdi çiçeklere can suyu ver. Ay oralara gerek yok aşkım. Oralara daha bir şey dikmedim çocuğum. Şuralara dedim ya. Annem ya.
Anne dilerim.
Kız var ya, videoda hiç güzel gözükmüyor ama şöyle canlı ne kadar güzel görünüyor.
Çok olmuş.
Ömer, seni banyo yaptırayım ben az sonra.
Niye?
Kirlendin daha buralarda uğraşırken.
Bak. Böyle diye uçurayım mı?
Hayır.
Niye?
Şu dalı oradan bilerek kesmedim. Orası demin de söylemiştim, bu arka kısmı. Zaten burası bahçenin böyle arka kısmında kalıyor. Ben orada oturduğum zaman gözümün gördüğü bir kısım değil. Bu tarafa çiçek yapmayacağım. Bu tarafa yeşillik yapmak istiyorum demiştim. Şimdi şuradan şöyle şuraya kadarını marul ekeceğim. Yani şöyle şu kısım şimdi marul olacak. Şu kısımdan sonrasına ben şimdi burayı birazdan şöyle bir ayıracağım. Şöyle şöyle yaparak. Oralara bir şeyler dikerim ben mutlaka. Taş maş bir şey koyarım veya güzel böyle şeyler var.
Çitler oluyor şöyle yeşil yeşil. Ben şöyle şuraya koyayım da buradan sonrasının şöyle şu orta kısmına domates, çünkü burası inanılmaz güneş görüyor. Bu kısım aşırı güneş görüyor. Tam böyle bir şey dikmelik. Şöyle ortadan yapacağım. Buraya domates yapacağım. Bayağı bir domates. Oraya da salatalık. Bayağı bir salatalık yapacağım. Şimdi şunları da birazdan ne ekeceğimi göreceksiniz. Bakın marul fidesi almıştım. Şöyle üçlü değişik baby marullardan. Ben sanıyorum ki içinden böyle fide fide hani çıkacak. Fide ya fide <laughs> fide çıktı da hani böyle tohum olarak çıkacak zannettim. Kız annem her şeyin bir kolaylığını yapmışlar arkadaş, bakar mısınız? Aa, böyle poşetin içine böyle kağıdın içine koymuşlar. Hep böyle birer tane böyle tam 5 metre çıkıyor. Ben bunları böyle şu parçalarla alt alt parçalara böldüm. Ay şimdi bunu 1 santim toprağı açıp içine koyup üzerine 1 santim tekrardan toprak ekecekmişiz. Ondan sonra bol bol sulanacakmış. Bol bol sulanacak. Şöyle azıcık aralıklı yapayım da. Yani şöyle aralıklı yapayım. Çıktım şöyle güzel güzel çıksınlar. De haydi. Ha şu tarafa da şunlara da ne dikeceğim biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şeyim var. 1, 2, 3, 4, 5'miş ama olsun. Kız bunlar bile bir güzel çıktı içinden. Ay arkadaş bak şey var şu Schnittlauch. Ondan sonra şu maydanoza benzeyen bir şey ama maydanoz değil. Şu basilikum. Şu Gartenkresse. Şu da şey. Dil. Şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi? Bunları da onlara dikeyim diye düşündüm. Bunlar da nasıl çıkıyor biliyor musunuz? Bakın. Bunlar da böyle çıkıyor. Kız çok güzel değil mi? <laughs> Ay bir cadı gülüşüydü. Şunların güzelliğine bakın. Ya Rabbim, ya Rabbim. Yaşlandıkça böyle şeylere mi heves ediyorum? Ne yapıyorum anlamadım. Tövbeler olsun ya Rabbi. Neyse bunlar iyi oluyor. Yani marketten alsan bağıyla çürütüyorsun. Buradan lazım oldukça taze taze keserim. Hadi bakalım kolay gelsin bana. Ay, sizin güzelliğinize kurban olurum he. Şuraya şey normal bu bir değişik bir maydanoz ya. Bir de ben normal şu bildiğimiz klasik maydanoz var. Ondan da aldım ama mutfakta kaldı. Onu da getireyim. O son olan boş kısma da o maydanozdan almıştım. Onu getirmemişim. Oraya da onu ekeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle 1 santimlik böyle buraya koyuyormuşuz. Üzerine bu şekilde 1 santim kapatıyoruz. Ondan sonra da gelip baya baya böyle bol bol sulayacakmışız. Şöyle. Bu kadarcık. Dur kız güzel dur. Ay eldivenlerimi de çıkarmış bulundum. İçinde de karıncalar dolanıyor.
<laughs> Şimdi maydanoz, o normal bildiğimiz klasik maydanozu da getireyim. Onu da oraya koyayım. Ondan sonra başlayayım. Ha buraları böyle sulamaya. Bakın şöyle şuraları ayırdım. Buraları yarın vaktim olursa çit alacağım. Şöyle küçük böyle ayrı çit. Şöyle şurayı da ayıracağım. Şöyle 3 ayrı yer olmuş olacak. Domates ve salatalığı birazcık daha bekleyeceğim almak için. Çünkü <laughs> inanılmaz pahalıydı tohumları. Yani şey olarak böyle hani büyümüş olarak bir 6-7 euro falandı galiba. Ondan sonra hatta 8 euro olan yerde vardı. Özge dedi ki abla dedi onları dedi, birazcık daha dedi bekle dedi. Bir iki hafta sonra dedi daha ucuz olur. İyi dedim, bacımı dinleyeyim. Öyle bakalım, bunları da bir kere bir sulayayım iyice. Ondan sonra şuraları da bir süpüreyim. Kız ben daha dün buraları süpürmüştüm. Ömer top oynadı, çiçeğimi kırdı. Çatlak uşak. Buraları da bir kere şöyle bir süpürdüm mü, bir kere daha böyle bir toparladım mı ondan sonra bir kahve keyfi yapabilirim. Evet arkadaşlar, vallahi akşam oldu ama şöyle şimdi bu ledlerin daha henüz <laughs> hava tam kararmadan şöyle açılmıyorlar. Şunlara da pil almam lazım. Evdeki piller bayağı büyük geldi. Bunlar da pilli. Açıp kapatıyorsunuz daha sonra. Şu mumlarımı da yaktım. <laughs> Çok güzel değil mi? Vallahi iyi oldu ya. Her tarafı şöyle bir toparladım. Şimdi kahve yaptım kendime. Şuradaki mumu yaktım. Şu köşemi de sizlere bir göstereyim bakın. Şu köşe de çok güzel değil mi? Ay çok tatlı. Hatta direkt bence şöyle şuradan vedamı yapabilirim. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuş. Yarınki vlogda burada yine sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.